Önünde uzanan uçsuz bucaksız bir deniz vardı, masmavi gökyüzüyle birleşen. Her dalga vurduğunda gelen bir meltem kokusuyla kapattı gözlerini, denizin sonsuz mavisini hayal ederken. Sordu kendine, duyabiliyor musun dalgaların kıyıya vurduğu o eşsiz sesi? Rüzgarın hafif esintisiyle gelen deniz kokusunu çekiyordu içine. Hissediyor musun rüzgarın esintisini yüzünde? Saçlarının arasından geçerken verdiği özgürlüğü?
İşte o an fark etti. Gerçek güzelliğin gözlerin görebildiği değil, kalbin hissettiği şeylerde saklı olduğunu. Görme engelli vatandaşlarımız için özel olarak sunulan kitaplarımız artık kütüphanelerimizde.